Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün size Brawl Stars, çünkü biliyorsunuz P U B G Mobile'ın şey gitti, etkinliği gitti. Ee, etkinlik gittiği için oynamayacağım. Daha şey bitsin, o şekilde oynarız. Yani yeni etkinlik gelsin. Yeni sezon gelene kadar bekleyeceğiz artık. Öyle bir de kit aldım gördüğünüz gibi. Zaten videosunu çekmiştim. İlk videoyu on beşken çekmiştim herhalde. Ya da on falandı. Bakın yirmi bire kadar. İkinci videoyu da da yirmi yedi yirmi bir yaptım. Eşya değil de şu yıldız gücünü alacağım. Birden görev yapacağız. Kit görevi var mı acaba? Kitle hiç görev yok galiba oyunda şu an. Ben kit de oynamak istiyorum. Kit oynayalım ya. Evet, çıkış yapabilir miyiz? Mega kumara gelmiş. Şunları alalım. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Kanalıma like atın, abone olun ve bildirimleri açın. P U B G Mobile'ı sessiz çekmeyi düşünüyorum. Bence daha iyi oluyor. Hem nasıl diyeyim ben? Ee, yeni mod geldiğinde belki bir kere falan şey yapabilirim. Sesli çekerim, daha sonra sessiz. Bence daha iyi oluyor. Elinde bilmiyorum ben. Bana daha güzel geliyor açıkçası. Bence daha iyi. Şunları kıralım ya. Şöyle. Yeni modu anlatırım. Hani geldi. İlk bir maç atarım ama. Çünkü hemen ben de bilmiyorum yani. Yeni mod daha yeni geliyor. Adı üstünde. Oha. Atlayacaktım, altı yüklüymüş la. Ay. Ben biliyorum abi, görünmezliği kullanır o. Leona. Aha. Büyük be. Oğlum adamlar. Tamam. Şey demiyorum. Çok vuruyor ya. Bak ayak ben bu el, bu el ikinci olurum en fazla. Ha? Şundan. Aa, search mı? Sıkıntı.
Aslında bu canını azaltsa şeyini. Da şeyi sorun canını azaltsa ya. Azaltın aga canlarını. Tamam abi, ikinciyiz ikinciyiz. Benim bu adamı almam imkansız. Kullanırsın hani yine. Aga yok ya. İmkansız orada aga. Şeyle baksana ki. Kaç yüklü şey. Aa, şu görevleri yapsak aslında şey alabiliriz. Yıldız gücü. <laughs> Videodaki de yıldız gücü aldım. <laughs> Oo. Bir tane iki tane iki tane vardı, onu göremedim. Aga. Şey geliyordu, vaz geliyordu. No no no. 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 Yani ne oldu lan? Ama aldı. Şeyi aldı. Yıldız şeyi. E, gelme. Gelme ya. Lan. Şey atacak. Öldük. Evet. Abi şu oyunculardan gerçekten nefret ediyorum ya. Adam yapışıyor bırakmıyor. Yok. Yok. Ne var aga bende? Yapışıyor bırakmıyor bir daha da. Allah çıldırıyorum böyle oyunculara ben. Açalım. Ya oğlum ne yıl? Oha! Altınlar yakında var sanıyordum lan. Bir şey de vermiyor zaten. Altın, elli altın çok işime yaradı şu anda gerçekten. Yes. Hadi bakalım. Şu oyunculardan gerçekten nefret ediyorum. Böyle peşime yapışıyor bırakmıyor ya. Lanet ya. üç tane, iki tane hareket var. Benle beraber üç. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Kutunun rengi niye bu kadar kara lan? Şey herhalde oraya gölge vurmuş o yüzden galiba. Seviyesi benden yüksek bu arada onun. Ay onun ultisi olacak, benim de olacak. Benim de var. Ne oldu? Hayır benim de var. Hayır hava mı atıyor?
Bak Dynamike. Rahat duralım. Alırım. Alırım. Ah, ne oldu? Aga gerek yok ya. Hop. Ha, hadi bakayım. Yola gel. Gerek yok yani böyle şeylere hiç ya. Bence yok. Dalma bırak yani. Öleceğini bile bile hala dalıyor adam. Şimdi o Edgar'la kapışıyor değil mi? Hı. Şey değil mi? Aa, bunlar bir kapışsa ben üstüne atlasam bir tanesi. Bilmiyorum. Hop. Bam. <laughs> Hayır. Kapışın be oğlum. Kapışın lan. Ne oluyor oğlum bana, ben ne alaka lan? Ultim dolma. Hop. <laughs> Aga adam benden ne istiyor anlamadım hala ya. Al işte. Edgar alacak onu. Aa. Ama Allah Allah. Hiç anlamadım bile onu aldığını. Nasıl aldı lan o? Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aman kit yok değil mi başka? Ben okulda bakamadım ki. Obala. Obala. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Tamam kaçtım, bu kadar yeter. Kaçtım yeter. Sen diye aldın mı lan? Spike da alıyor ki ama. Ama rahat dur lan. Oradasın bilmiyorum sen. Oo. Ha? Lan git lan. Abi şöyle girelim. Aman. Yok yok gerek yok. Aslında atlasam üç vuruş işi vardı da alabilirdi beni. Hayırdır lan? Abi abi. <laughs> Neyse vurdum bir tane, o da iyi. Aa. Baz değil mi la bu? Sen nesin dayı? Baz falan mı? Sen bazsın değil mi? Evet. Çok değişik lan. Lan yürü git.
Yo yo yo. Aha. Hadi bakalım arkadaşlar. Aga sen fazla üzün, ben dalamam, ben bilmiyorum. <coughs> Oo! Ah be. Ah, öldü öldü öldü. İzleyelim izleyelim dur. Şeyle aldı aga. Çok belli. Neyse. Ha, görevler tamamlamış. Şey olur muyuz lan? Az kaldı. on altı kupa kaldı. on altı bin yedi yüz değil mi? Aynen. Ben nasıl? Ben on sekiz, ay on altı bin, on sekiz binden ne ara bu kadar kaldı? on dokuz bin olacağım neredeyse. Sonra yirmi geliyor zaten. Hadi on dokuz, on, on sekiz bin yedi yüz olur muyuz be? Hadi be. Hadi bakalım. Kutu. Bam. Ama. Sıkıntılı aga. Edgar'dan bahsediyorsun. Ama gelmeden önce ben şunları da bak. Ha gelmedi lan bana. Adam ya. <laughs> Vurdum bir tane adama. Aha, aha. Dynamike öldü. Dynamike'i yakından buldum. Bunu hani Dynamike. O canı varmış. Ha? Direndi de aha. Ne oluyor lan? Edgar'la Edgar kapışıyor. Çok güzel gerçekten. Görüşürüz. <laughs> Gel lan hadi. Ne oldu? Gel lan. Bay bay Cinikom. <laughs> Ben gittim. Aha. Ne yapıyorsun lan?
Ha, ne oldu? Ha, bunlar beni alacak, ben de ne oldu ne oldu falan. <laughs> Değişik değişik hallere giriyorum da alacak bunlar beni. Neyse. Nita mı? Aa. Nita'yı alın lan. Ba- bana gelmeyin, Nita'ya gidin. Ben değilim aga sizin hedefiniz. Nita. Gel gel. Benim aha. Dalın lan bir. Aha. Ulan aha. Aha. Ne oldu lan? İnternet bitti sandım. Aga ben birinden alacağım artık mecburi. O orada sıkışırsa. Neyse ikinci olduk. İkinci olduk en azından. Belki böyle bir şey on daha iyi oldu. En azından ikinci olduk. Bir maç on altı kupayı değil mi? Evet. Bir maçta öyle bir üçüncü falan olursak. Bir maçta hadi üçüncü olursak iyi. Videoyu da bitiririm zaten. Şu an üçüncü olmak yetiyor. Rahat hatta. Kaybederse sıkıntı mı? Ha. Bu kutular görev vuruyor diye böyle herhalde. Evet. Ne diyorsun lan? Lan gitsen oğlum ya. O, ya aga aga ya ben böyle bir şeyin başıma geleceğini biliyorum ya. Ya ben biliyorum aga ya. Of neyse artıyor orada yine ikinci olmam lazım. İkinci olmam lazım. Sıkıntılı. Pusacak şey de yok yani. Sorun yok. Gold gördüm etme. Tamam, tamam, ben şunu alabilir miyim? Gelmeyin işte. Gelmeyin işte böyle. Aha.
Adam iki tane attı, ikisi de değdi ya lan. Dikenleri değdi de yine de değdi. Tamam hadi hadi. En iyi sensin anladık. Hop, hiçbiri de değmedi. Tamam. Aga, ikinci olmak istiyorum sadece. Biraz pusuyor ama yapacak bir şeyim yok. Bak da iyidir ya. dört üç geldi. üç. Aha. üç üç. Al sana üç. üç. Al sana üç. iki olmaz ki. Olur mu? Aha. Hop. Ve ben nane yedi. <laughs> Neyse olsun, ikinci olduk ve evet on yedi on sekiz bin yedi yüz. Güzel. on sekiz bin yedi yüz bir hatta. Şimdi nereden biliyorum bilmiyorum. Bak. on sekiz bin yedi yüz. Aa yok. Tam on sekiz bin yedi yüz. Güzel. seksen tane şey sizden aldık. <laughs> Onun ustalığı niye şey olmuyor ya? Miyav. Miyav. Miyav diye oyuncunun adı mı olur o? yirmi bir rütbe git. Neyse arkadaşlar, video bitti. Kanala abone olun. Like atın ve bildirimleri açın. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye.